Ev Avcısı bugün Kuşadası Soğucak'ta. Full deniz manzaralı büyük bir eviniz olsun istiyorsanız hemen benimle iletişime geçebilirsiniz. Bu özel villamızın hemen özelliklerinden bahsediyorum. altmış metrekare kocaman bir havuzumuz var. Yerden ısıtması, alüminyum doğramaları, akıllı ev sistemi, her türlü imkana sahipsiniz. dört artı bir bu villamızın net kullanımı üç yüz yirmi metrekare. Arsa paylarımız dört yüz altmış metrekare ile beş yüz yetmiş metrekare arasında değişiyor. İki katlı dört artı bir ve aynı zamanda bir de bodrum katımız var. Bodrum katını tabii ki istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Birazdan ayrıntılara gireceğiz zaten. Buradaki en büyük özelliğimiz buranın full açık olması, her odamızın banyo tuvaletinin olması ve odaların, salonun ferah olması. İsterseniz şimdi ayrıntılı bir gezelim evimizi. Şu anda otopark bölümündeyiz. Kendinize ait bir otoparkımız var. E, giriş tarafımız öbür taraftan ama oraya birazdan gireceğiz. Etraf biraz dağınık, inşaat halindeyiz. Evet, şu anda bahçemize geldik. Aracınızı park ettiniz ve hemen bahçenize geçebiliyorsunuz. Bu kısımdan da girebilirsiniz. Burası geniş verandamız. Ee, buranın üst tarafını güneş kırıcılarla donatabilirsiniz. Böylelikle bu eşsiz manzarayı yazın sıcağında gölgede geçirebilirsiniz. Tabii ki havuzumuz hemen yan tarafta. Havuzumuz altmış metrekare büyüklüğünde, gayet geniş bir havuz. Hatta bu kadar genişini her zaman bulamayabiliriz. Bir güzelliği de havuzun burada kendi içinde güneşlenme bölümünün de olması. Bu evimizin arsa payı beş yüz kırk metrekare. Bunlar her evin konumuna göre değişiyor arsa paylarımız. Ve şu anda muhteşem bu Kuşadası Körfezi'ni görebiliyoruz. Doruk, yer mi değiştirelim? Evet, arkamda deniz manzarasını izleyebileceğiniz ve önünün kapanmayacağı bir bölüm. Aynı zamanda yan tarafta da çam ağaçları, mis gibi bir esintisi. Bunu hemen hissedebiliyorsunuz. Bu yıl, bu esinti yazında burada mevcut. Şimdi evimize geçelim.
Ve evet, evimize giriş yapıyoruz. Hemen şu gözlüğümüzü koyalım. Ee, Doruk şurada hemen girer girmez portmantolarımızı göstermek istiyorum. Evimize girdik. Salon bölümüne hemen düşmüyorsunuz ve burada bir koridorumuz, üst kata çıkan merdivenimiz oluşturulmuş. Sol tarafımızda da onları herhalde Doruk araya girer. Burada ortak bir tuvaletimiz var. Dışarıda söylemiştim. Akıllı ev sistemimiz var. Yerden ısıtmamız var. Tam donanımlı bir villa. Hemen geçiyorum. Salona gitmeden önce buradaki odamızı göstermek istiyorum. Giriş katında bir odamız var. Bu odanın büyüklüğü de on yedi metrekare. Bu on yedi metrekarenin içinde kendine ait banyo tuvaleti de var. Bu e, Kuşadası'nda az gördüğümüz özelliklerden bir tanesi. Sanırım iki üç evde rastlamıştık. E, alt tarafta, giriş katında kendine ait banyo tuvaleti olan. Burada metrekarelerimiz çok güzel. yüz metrenin üstünde bir taban alanımız var. Gerçekten burada o yüzden bütün odalar, salon, her şey büyük büyük. Şu anda aşağıdaki odamızdayız. Burası otoparkınıza bakıyor ve buradan da deniz manzarasını önü açık full olarak görebiliyorsunuz. Doruk, istersen hemen şuradan hızlıca aşağıdaki odamızın e, banyo tuvaletine de girebiliriz. Şöyle kapatabiliriz. Burada da dört buçuk metrekare büyüklüğünde geniş bir banyo tuvalet var. Alt katta inanın bu metrekareleri bulmak çok çok zor. Evet, buradan hemen giriş bölümünden salona geçmek istiyorum. Salonumuzda toplamda elli beş metrekare büyüklüğünde açık mutfak salon, mutfak ve salonun büyüklüğü elli beş metrekare. Ve şunu söylemek istiyorum size, hemen söyleyeceğim birkaç bir şey söyleyeceğim aslında da. Bir kere ev ışıl ışıl aydınlık. Ben camlardan hoşlanıyorum. Burada bol miktarda cam var. Hem gökyüzünü görebiliyorsunuz hem buradan dışarıdan deniz manzarasını görebiliyorsunuz. Hemen yan tarafınızda da havuz konumlandırılmış. Ee, bence bunu buraya geldiğinizde çok daha iyi anlayacaksınız. O zaman hemen şöyle yapalım. Bu evi satın almak istiyorsanız öncelikle benimle iletişime geçin. Randevu alalım ve burada bu evi beraberce dolaşalım. Hemen işin başındayken bir şey daha söylemek istiyorum. Bizim ikinci YouTube kanalımız Ev Avcısı Kuşadası. Sizleri oraya da bekliyoruz ve abone olmanızı bekliyoruz. Ev Avcısı Kuşadası YouTube kanalına sizleri bekliyoruz. Evet.
Salondayız. Burada bir görsel şöminemiz var. Karşı tarafta televizyon ünitemizin olduğu, yukarıdan aşağıya kadar çok güzel görseli olan çalışılmış bir ünite. Bunu neden söylüyorum? Buradaki bu ferahlığı veren en büyük özellik galeri boşluğunun olması. Ben bu galeri boşluklarını çok seviyorum. İnanılmaz bir ferahlık veriyor. Yani burasını iki kat, üç kat tabii ki hacimsel olarak zaten büyüdüğü için bu ferahlığı da duygusal olarak hissediyorsunuz. Daha önceki dolaştığımız evlerde hiç bu kadar büyük bir mutfak adası görmemiştik. E, bu mutfak tezgahını bilmiyorum. Bu kadar büyük bir eve küçük bulabilir misiniz? Ama bu mutfak adası kesinlikle bunu tamamlıyor. Hem dolap olarak hem masa anlamında hem de üzerini kullanma anlamında bence bu boşluğu tamamlıyor diye düşünüyorum. Çok şık bir e, mutfağımız var. Renkler, ışıklar burada harika, aydınlık ve tabii ki tavana kadar olması da benim önemsediğim noktalardan bir tanesi. Aşağıya inmedik. Birazdan bodrum katımıza ineceğiz. Hemen dikkatinizi bu klimalara çekmek istiyorum. Klimalarımız hazır ve otel tipi diyebilirim, gömme şeklinde. Bunlar da bence estetik olarak önemli. Ve evet, bu bölüme geldik. Gene güneş alan nefis, hem bahçeyi hem havuzu hem de denizi gördüğünüz bir alan. Bol miktarda da gün ışığı içeriye giriyor. Buraya yemek masasını koyabilirsiniz. Yemek bölümü olarak ayırabilirsiniz ama dışarıda yine kocaman bir verandanız var. Orayı da ayırabilirsiniz. Vallahi bu konuda bilemedim. Artık onu siz kendiniz tercih edeceksiniz. E, aşağı inmeden önce hemen çok küçük bir şey söyleyeceğim. Burada bizim ekip arkadaşlarımız şöyle bir şey düşündü. Bunun altında bir boşluk var. Buraya bir kapı açıp kapatıp kiler yapabilirsiniz. Evet, bunu da düşünün derim. Ve hemen bodrum katımıza iniyoruz. Şimdi bodrum katımıza geldik ve yüz on metrekare büyüklüğünde bir bodrum katımız var burada. Ciddi anlamda büyük bir bodrum katımız. Burası bu şekliyle teslim edilecek. Burada tamamen siz nasıl kullanmak istiyorsanız bu kullanım size ait. Ama ben yapılmış bir yer biliyorum. Belki oranın da videosunu çekebiliriz. Buraya kendisi spor odası yaptı, çalışma odası yaptı, kiler yaptı ve hatta bir de üstüne bar yaptı buraya. Artık siz nasıl kullanırsınız onun için bir şey diyemiyorum ama şöyle genişliğini algılamak adına e, göstermek istiyorum. Ve burada bir büyük havalandırmamız var. Fakat şu anda orada bir çalışma var. Oraya girmiyoruz. Her türlü mutfak su tesisatı burada hazır. Altyapısı hazır. İsterseniz o tip şeyleri yapabilirsiniz. Hatta hamam, sauna bile yapabilirsiniz. Sadece şunu göstermek istiyorum. Burada da bir e, tuvaletiniz var aşağıda. Bu da önemli bir avantaj. Şimdi üst kata çıkalım.
Şimdi üst katımıza geliyoruz. Öncelikle size şurayı göstermek istiyorum. Galeri boşluğumuzu aşağıdan görmüştük. Ferah bir alan. Burası gerçekten bir ferahlık veriyor. İlk odamıza geçiyorum. Yukarıda üç tane odamız var. Hepsinin de kendine ait banyosu, tuvaleti var ve balkonları var. Burası en küçük odamız, on üç metrekare büyüklüğünde. Kare yapıda bir odamız. Buradan dışarıya çıkmak istemiyorum çünkü diğer balkonlardan çıkacağım. Kuşadası Körfezi'ni tamamıyla görebiliyorsunuz ve burada çok da güzel çam ağaçları var. Çam ağaçlarının üzerinden deniz, milli park, doğa manzarası hepsine hakimsiniz. Hemen buradan gene e, banyo tuvaletimizi göstermek istiyorum. Yani burası beş metrekare büyüklüğünde kocaman bir banyo. Yani bu kadar banyo tuvalet kendine ait bir odada bulmak çok zor. En güzel şeylerinden bir tanesi de gökyüzüne açılan bir penceresi var. Evet, çok hoş. Gün ışığı da içeriye giriyor. Ee, şimdi koridorumuzdan geçiyorum. İkinci odamıza geliyorum. İkinci odamızın büyüklüğü on yedi metrekare. Aşağıda da söylemiştim, salonda klima takılıydı. Bütün odalarımızda, e, klimalarımız da takılı. Gene bu odanın da kendine ait bir banyo tuvaleti var. Hatta e, şu bölüme küçük bir giyinme bölümü yapabilirsiniz. Dolaplarınızı koyabilirsiniz. İkinci bir ana yatak odası şeklinde de kullanılabilir. Gene aynı şekilde burada büyük bir banyo tuvaletimiz var. Banyo tuvaletlerin hepsi ciddi anlamda büyük. beş metrekare. Bunda da aynı şekilde dışarıyı görebiliyorsunuz, gökyüzünü. İçeriye çok güzel bir gün ışığı geliyor. Bunları bir yerde gördük galiba. Bu da bizim için ikinci oluyor. Ve buradan hemen ana yatak odamıza geçiyoruz. Evet Doruk, şöyle ana yatak odamıza gelelim. Ana yatak odamızın büyüklüğü yirmi üç metrekare. Doruk, L şeklinde istersen şöyle ben bir geçeyim. Öncelikle burada bir giyinme odası diyebileceğiniz bir bölüm var. Yani bir tek kapısı kapatılmamış ama orayı kapattığınızda gördüğünüz üzere giyinme dolaplarının olduğu bir bölüm. Buradan balkona da çıkabiliyorsunuz. Aynı şekilde hem havalandırması olan hem de gün ışığının girdiği bir bölüm, giyinme bölümü burası. E, o da çok büyük olduğu için her şey büyük büyük. E, burası da yatağınızın koyulacağı yer. Yatak başlığı zaten koyulmuş. Mitsubishi marka burada. Klimamız gene hazır. E, buradan da Sabah kalktığınızda bu deniz manzarasını, muhteşem deniz manzarasını görebiliyorsunuz. Zaten ışıl ışıl gün ışığı içeriye giriyor. Akşam da bütün Kuşadası'nı, Kuşadası Körfezi'ni, ışıklarını buradan görebilirsiniz. Yani muhteşem bir manzaraya sahip ve çok büyük bir villa. Hemen isterseniz odamızın banyosuna bir girelim. Evet, ana yatak odası olduğu için burada iki tane lavabo kullanılmış. Gene büyük bir banyo. Ee, buradan gün ışığı giriyor. Tek sıkıntımız keşke burası alçak olmasaymış. Evet, yani bu kadar güzellikler var ama bir tek bunun alçak olması çok hoş olmadı. Neyse, o da düzeltilir. Çok da problem değil. Buradan hemen ana yatak odamızın balkonuna çıkıyorum. Evet, harika bir hava, oksijeni bol, çam ağaçlarının yan tarafındayız. Buradan e, çok nadir manzaralardan birisini görebiliyorsunuz. Hem e, Kuşadası Körfezi'ni, Milli Park tarafını orayı görebiliyorsunuz. Davutlar, Güzelçamlı, zaten Soğucak'tayız. Soğucak'ın tepesindeyiz. Hakim bir yerdeyiz. Karşıda Samos Adası'nı görebiliyorsunuz ve Kuşadası'nın diğer tarafını da buradan görebiliyorsunuz. Merkez tarafını, Kadınlar Denizi tarafının, Kadınlar Denizi'nin bize bakan tarafını da buradan görebiliyorsunuz. Lokasyonu az çok anlatmış olduk ama şöyle kısaca söyleyecek olursak buradan şehir merkezine on beş dakikada gidebilirsiniz. Buradan Milli Park'a, Güzelçamlı'ya on beş yirmi dakika içinde ulaşabilirsiniz. Buradan A V M'ye on dakika bile sürmez, hemen gidebilirsiniz. Burası yaz kış kullanıma uygun bir villa. Evet, burayı satın almak istiyorsanız hemen benimle iletişime geçebilirsiniz. Ayrıca bizi YouTube'dan, Instagram'dan, TikTok'tan ve Facebook'tan takip etmeyi unutmayın. Ev Avcısı Kuşadası ikinci YouTube kanalımız. Sizleri oraya bekliyoruz ve tabii ki bütün sosyal medya hesaplarımıza abone olmanızı bekliyoruz. Görüşmek üzere.